Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Anadolu uygarlıklarını tanımaya devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde iki tanesini tanımıştık. Hititleri ve Frigleri tanımıştık. Bugün diğer üçünü de, Anadolu uygarlıkların diğer üçünü tanıyacağız sizinle birlikte. Bir önceki dersimizde hatırlıyorsunuz. Öncelikle e, tarih şeridi üzerinde durmuştuk. Yazının icadının önemini konuşmuştuk. Miladın takvimin başlangıcı olduğunu ve bugün bizim kullanmış olduğumuz, olduğumuz iki bin yirmi tarihine kadar gelmiş olduğu olan e, miladi takvimin başlangıcının Hazreti İsa'nın doğumu yani milat olduğunu konuşmuştuk. Yazının icadıyla birlikte de arkadaşlar tarihi çağların başladığını bir önceki dersimizde konuşmuştuk sizinle birlikte. Bugün e, İyonları konuşacağız, Urartuları konuşacağız ve Lidyalıları konuşacağız. Kitabınıza baktığınız vakit arkadaşlar kısa bir konu, kısa bir konu işleyeceğiz. Bu konuyu işledikten sonra sizden e, şu üçü hariç kırk üçüncü sayfadaki şu etkinliği yapmanızı isteyeceğim. Bana göndermenizi isteyeceğim. Ödeviniz bu olacak. Sayfa kırk üç. Diyorum, e, kitabımı kaldırıyorum ben. Başlayacağım. Dedik ki arkadaşlar bir önceki dersimizde Frigleri ve Hititleri konuştuk. Bugün de sizinle birlikte bakalım kimi konuşacağız? İyonları konuşacağız. Ne zaman kurulmuş İyonlar? Milattan önce bin iki yüz ile milattan önce beş yüz kırk altı yılları arasında yaşamışlar. Burada işaretledim. Bakın milattan önce bin iki yüz ile milattan önce kırk altı yaklaşık şu tarihler. Yani mavi ile birlikte işaretlemiş olduğum alan e, tarih şeridi üzerinde İyonların yaşadığı tarihi bölüm. Nerede kurulmuşlar ona da bakalım. Hemen haritamız gelsin bu tarafa. Haritamızı görüyoruz. Haritamıza baktığımız vakit arkadaşlar Ege kıyılarında kurulduklarını görüyoruz. Ege kıyısında kuruluyorlar. Ege sahillerinde yaşıyorlar. Fakat öyle bildiğiniz bir ve bütün bir devlet olarak yaşamıyorlar. Nasıl yaşıyorlar peki? Her şehir kendi kendini yönetiyor. Her şehrin farklı bir yöneticisi var ve her şehre polis adı veriliyor. Yani ismi, her şehrin bir ismi var ama o şehre genel olarak polis deniyor. Hani günümüzde kullanılan metropol kelimesi var ya, çok büyük şehirler için kullanılır. İstanbul'un eski adı Konstantinopolis'tir, bu polis oradan gelir. Örnek olarak bunları verebilirim size. Orada yaşıyorlar. Her şehir kendi başına buyruk. Yani tek başına o bölgeyi yöneten tek bir otorite, tek bir kralları yok. Bunu bir tarafa yazalım. Az sonra buna tekrar geri döneceğiz.
Ticaret nedeniyle zenginler arkadaşlar. Sahilde kuruldukları için ticaret yapıyorlar. Ee, ekonomik düzeyleri oldukça iyi. Tabii ki ekonomik seviyelerinin iyi olması hayatlarının her alanına yansıyor. Örneğin hangi alana yansıyor arkadaşlar? Mimari ve sanat alanına yansıyor, bilim alanına yansıyor. Bilim, sanat ve mimari olarak ortaya çok önemli eserler koyuyorlar. Örneğin Ege bölgesini gezmişseniz Efes Antik Kenti, Artemis Tapınağı falan bu İyon medeniyetinden günümüze gelen önemli eserlerdir. Ne kadar ihtişamlı eserlerdir görenler bilir. Görmeyenler de hemen böyle Google üzerinden kısa bir araştırma yaparlar, yaparlarsa oraya ulaşabilecekler ve görebileceklerdir. Şimdi ekonomik seviyeleri yüksek, mimari ve sanatta önemli eserler ortaya koyuyorlar. Bilim alanında da önemli bilim adamları var. Kimler bunlar bakınız. E, tıp alanında Hipokrat, hani doktorlar göreve başlarken Hipokrat yemini ederler ya, işte tıp biliminin kurucusu olarak Hipokrat kabul edildiği için bu böyledir. Yani durup dururken Hipokrat yemini etmezler. Tarih olarak arkadaşlar tarih biliminin kurucusu Heredot da İyonyalıdır. Bir diğer kişi arkadaşlar matematik alanında önemli bir şahsiyet olan kurucularından kabul edilen Pisagor'dur. Felsefe alanında Diyojen e, felsefe biliminin kurucularından kabul edilir, önemli bir filozoftur. Şimdi diyeceksiniz ki sadece parayla mı, yani ekonomik olarak zengin oldukları için mi bu şekilde bilim adamları falan yetiştirebiliyorlar? Hayır, bunun bir başka sebebi var arkadaşlar. O dönemde e, dünyada pek rastlanmasa bile arkadaşlar e, düşünce özgürlüğüne önem veriyorlar. Birbirlerinin fikirlerini tartışıyorlar ve bundan da ortaya birçok doğru çıkarıyorlar. Bu düşünce özgürlüğünü, düşünce özgürlüğüne önem vermeleri bu bölgede bilimin gelişmesine sebebiyet veriyor. Bu çok önemli. Şehirleri dedik ya, hani o polis adını verdiğimiz şehirleri e, yöneticiler, şimdi her şehrin bir yöneticisi var dedik. Bakın nasıl seçiliyor. Şehirlerin yöneticileri soylular tarafından yine soylular arasından seçiliyor. Yani herkes yönetici olamıyor. Şehirde böyle sınıf tabaka farkı var. Soylular, asiller, üst tabaka. Sıradan insanlar var. Onlar alt tabaka insanlar. Onların oy kullanma hakkı yok. Söz söyleme hakları da yok. Ama soyluların, bak ne yapıyorlar soylular? Yöneticiyi kendi aralarından seçip belirliyorlar. Bu ne? Demokrasi. Tam bir demokrasi mi? Hayır. Kısmen. Kısmen bir demokrasi var. İlk demokrasi örneğini de bunlarda görüyoruz.
Yine arkadaşlar bu, bunlar yani İyonyalılar e, Fenike alfabesini kullanıyorlar. Fenike alfabesini kullanıp onun da kısmi değişiklikler yaparak bugün kullanmış olduğumuz Latin alfabesine dönüşmesini sağlayanlar da bunlar. Yani bugün bildiğimiz şu yazılar, bu harfler Latin alfabesidir. E, bu dönüşümü sağlayan da İyonlardır. İyonlar dedik, Batı Anadolu'da e, kurulmuşlardı. Buradan uzun bir seyahate çıkıyoruz arkadaşlar. Doğu Anadolu'ya doğru gidiyoruz. Doğu Anadolu'da kurulan bir başka uygarlığa bakacağız. Urartular. Urartular ne zaman yaşamışlar? Bakınız milattan önce dokuz yüz ile milattan önce altı yüz arasında. Onu da burada kırmızıyla çizdim. Bakın e, yani İyonlar e, vardılar Urartular kurulduklarında. Yine yıkıldıklarında da İyonlar vardılar. Urartular İyonlardan sonra kurulup İyonlardan önce yıkıldılar. Kısa ömürlü bir uygarlık Urartular. Yaklaşık üç yüz yıl Doğu Anadolu'da yaşadılar. Haritalarında tabi bu arada gördünüz arkadaşlar. Ee, kuruldukları yeri Van Gölü etrafındaki yaşam alanlarını gördünüz. Ee, başkentleri neresi? Başkentleri bugün bizim Van dediğimiz, e, o zamanki adı Tuşba olan şehir. Nasıl bir hayat sürüyorlar bunlar? Hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar iklim olarak tarımdan çok hayvancılığa elverişlidir. Yani soğuk bir iklim yapısına sahiptir. O yüzden her istediğiniz tarımsal ürünü o bölgede yetiştirmek biraz zordur. Karasal denir o iklime. Bunları da konuşacağız sizinle birlikte ilerleyen e, aylarımızda. İklim yapısından dolayı hayvancılık biraz zorunlu olarak yapılır. Madencilikte de ileridir. Bunun da altını çiziyorum arkadaşlar. Önemli bu. O devirde madeni incelikle işlemek önemli bir e, yetenektir medeniyetler için. Özellikle taştan yaptıkları arkadaşlar mimari eserlerle tanınır Urartular. Taştan yaptıkları eserler günümüze kadar gelmiştir. Düşünün ki günümüzden iki bin beş yüz yıl önce Urartular bir taştan eser yapmışlar ve günümüze kadar geliyor. Bunu sağlayan ne? Bunu sağlayan kullandıkları malzeme, yani taş. Taş uzun ömürlü, günümüze kadar geliyor ve Urartular da bunu kullanıyorlar. Taştan yaptıkları ve Şamran adını verdikleri su kanalları ki kısıtlı bir alanda tarım yapabiliyorlar. İklim genellikle yaz aylarında kurak. O yüzden sulamaya ihtiyaç var. E, sulamak için suyu bir yerden başka bir yere nakletmek için arkadaşlar su kanalı yapıyorlar. Bunu taştan yapıyorlar ve bu su kanalının adı Şamran ve hala günümüzde e, görülebilir. Günümüzde de varlığını korumaktadır.
Urartular çok sayıda tanrıya inanıyorlar. Yani çok tanrılı inanışları var. Anadolu'da genelde olduğu gibi o zaman da bunlar da çok tanrılı bir dine inanıyorlar. Ölümden sonra da hayatın varlığına inanıyorlar ve buna göre de ölülerini toprağa defnediyorlar. Toprağa değil, daha çok taştan yapmış oldukları mezarların içerisine defnediyorlar ölülerini, onların korunmalarını sağlamak için. Bu da onların ölümden sonra hayata inandıklarını gösteriyor diyorum. Burada bitiriyorum bu anlatımı. Tahtayı temizleyeceğim. Lidyalıları konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Siz bu arada tahtayı yazmaya devam ediyorsunuz. Evet, dersimizin bu bölümünde dedik Lidyalıları konuşacağız sizinle birlikte. Hemen Lidyalıların kurulduğu tarihe bakalım arkadaşlar. Milattan önce yedi yüz, milattan önce beş yüz kırk yedi. Demek ki çok kısa ömürlü bir e, uygarlık olmuşlar. Ama kısa süre yaşamış olmalarına bakmayın. Dünya tarihine yön veren bir buluşa imza atmışlar. İnsanların bazen hayatını karartan, insanların hep peşinde koştuğu bir şeyin icadını bunlar yapmışlar. Dikkat edelim. Ne zaman? Milattan önce yedi yüz. Yani e, şurayı beş yüz kabul ettik. Şu aralıkta arkadaşlar. Milattan önce yedi yüzde milattan önce beş yüz kırk yedi. Şu aralıkta yaşamışlar. Kısa bir uygarlık ama dedik ki dünya medeniyetine önemli bir katkıda bulunmuşlar. Bakalım kuruldukları yeri görüyorsunuz arkadaşlar haritada. Batı Anadolu'da kurulmuşlar. Kısa süreli olmuşlar. Kısa süreli olmalarının sebebini de anlatımda söyleyeceğim. Lütfen ona da dikkat edelim. Lidyalılar arkadaşlarım Batı Anadolu'da kuruldu dedik. Haritada yerini görmeye devam ediyorsunuz siz. Başkentleri neresi? Başkentleri Sart şehri. Bugünkü Manisa yakınlarında olan e, tarihi şehirdir Sart. Burada kurulmuşlar. Başkentleri burası olmuş. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlar. Sadece tarım ve hayvancılıkla değil arkadaşlar. Ticaretle de uğraşmışlardır. Şimdi hem tarım, hem ticaret, hem hayvancılık. Bu üçünü bir arada yapıyorsanız e, tabii ki ekonomik durumunuz da iyi olacaktır. E, kuruldukları coğrafya hem verimli topraklara sahip ve hem bol su kaynaklarına sahip. Yani bunları yapabilmeleri için gerekli ortam Lidyalıların elinde var. Bunu değerlendirmişler. Hem tarım yapmışlar hem hayvancılık yapmışlar. Tabii ki ürettiklerini de satmışlar. Fakat ürettiklerini satarken bir problemle karşılaşmışlar arkadaşlar. Neymiş bu? Takas yoluyla sürekli ticaret yapmak zor. Çünkü sizin elinizde olan bir şeylerle takas yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Yani ürettiğiniz bir şey sizde var ama ihtiyacınız olan şeyi karşı tarafta bulamıyorsunuz. O zaman takas yapmanızın da bir anlamı olmuyor.
O zaman sizin ürettiğiniz şeyin de değeri olmuyor. Yani karşı taraf sizin ürettiğinize ihtiyaç duyuyor, sizinkini alacak ama onun size vereceği şeyin e, sizin için bir önemi yok. Çünkü sizin ona ihtiyacınız yok. He, o zaman burada bir problem ortaya çıkıyor. Takas yapamıyorsunuz. Başka bir yöntem bulmanız lazım. İşte Lidyalılar bunu neyle çözmüşler bakın. Parayı icat etmişler. Parayı icat ederek takas yönteminin ortaya çıkarmış olduğu bütün zorlukları ortadan kaldırmışlar ve onların icat ettiği paranın peşinden günümüzde toplumlar, insanlar, devletler, herkes koşuyor. Hatta bunun için savaşlar oluyor. Bunun için insanlar ömürlerini bunu kazanmak için harcamak zorunda kalıyorlar çalışarak. Lidyalılar yapmış. Devam ediyoruz. Ticaretle uğraştılar dedik ya, önemli bir katkıları daha var bakınız. Bilinen en eski ticaret yollarından bir tanesidir Kral Ticaret Yolu. Önemlidir. Ticaret yolu ne işe yarar arkadaşlar? Kral Ticaret Yolu'nu bu arada hemen haritada görüyorsunuz. Sağ tarafta Kral Ticaret Yolu nereden başlıyor? Sart'tan başlıyor. Yani Lidyalıların başkentinden başlıyor. Önce Asurların başkenti Ninova'ya kadar, ondan sonra daha güneyde başka bir şehir olan Persepolis'e kadar uzanıyor. Ticaret yolları ne işe yarar? Ticaret yolları arkadaşlar, ürettiğiniz malı başka bir ülkeye, başka bir bölgeye, yani ona ihtiyaç duyan başka insanlara ulaştırmanızı sağlıyor. Ve oralarda yetiştirilen, sizin topraklarınızda olmayan ürünlerin de sizin topraklarınızda gelip size satılmasını sağlıyor. Bu ticaret yolları üzerinde o dönemde atlarla, eşeklerle, develerle birlikte bu ürünler taşınıyor. Günler boyunca sürüyor arkadaşlar. Bunun için özel bir çaba mı sarf ediliyor? Asfalt mı dökülüyor? Hayır arkadaşlar, belli güzergahlar var. Bu güzergahlar üzerinde ticaret kervanlarının konaklayabileceği yerler yapılıyor. Ticaret kervanlarının bu yol üzerindeki güvenliği sağlanıyor ve böylece insanların mallarını güvence içinde, güvenle birlikte satmaları sağlanıyor. Ve yollar, ticaret yolları bu şekilde oluşuyor. Lidyalılar da kral ticaret yolunu ortaya çıkaran, yapan medeniyet olarak karşımıza çıkıyor. Parayı da onlar buldular. Ticarette de önemli bir iş olan kral yolunu yaptılar.
Böylece arkadaşlar beş Anadolu medeniyetini de sizinle birlikte tamamlamış oluyoruz. Neydi bir hatırlayalım. Bir önceki dersimizde Hititleri ve Frigleri konuşmuştuk. Bu dersimizde de İyonları, Urartuları ve Lidyalıları konuştuk. Böylece Anadolu uygarlıklarını tamamlamış olduk. Önümüzdeki derste sizinle birlikte Mezopotamya uygarlıklarını konuşacağız. Ben size teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Dersimi burada bitiriyorum.